Evet değerli arkadaşlar, merhabalar. Hepiniz yeni programımıza hoş geldiniz. on yedi Mart Çarşamba gününün karşılaşmalarını sizlerle birlikte yine değerlendirmeye çalışacağız ve Şampiyonlar Ligi mücadelelerinden yine çıkarmış olduğumuz önemli notlar var. Onları sizlerle paylaşacağız. Yine yüksek oranlı birçok mücadelenin programımız içerisinde olacağını söyleyelim. Özellikle M B S bir üzerinden yine açılan önemli mücadeleler var. Yüksek oranlı denemeler yapabileceğimiz gözüküyor. Eğer sizlerin de aklına yatarsa bu değerlendirmelerin hepsini bizler gibi sizler de yüksek oranlardan yapabilirsiniz diyerek bölümün başında hemen siz değerli dostlarımızdan beğeni desteklerinizi beklediğimizi hatırlatalım. Çok güzel beğeniler de gönderiyorsunuz. Yine salı günü programımıza da şöyle baktığım kadarıyla bin yüz seviyesinde daha şimdiden çok güzel beğeniler göndermişsiniz. Yine yorumlarınız aynı şekilde. Ellerinize kollarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Göstermiş olduğunuz teveccüh her zaman bizler için çok önemli. Sizlerden aldığımız güçle birlikte zaten bu karşılaşmaları bu kadar yakından takip ederek sizlere daha değerli notları, daha değerli bilgileri vermeye çalışıyoruz. Tabii anlatacağımız herhangi bir şey olmadığından dolayı hemen çarşamba gününün özellikle Şampiyonlar Ligi mücadeleleriyle şöyle bir başlayalım. Daha sonrasında Serie A'dan da bir mücadelemiz var. Almanya Bundesliga ikiden de seçmiş olduğum güzel bir mücadele var. Onun dışında tabii ki de Championship mücadelelerini de değerlendireceğiz enine boyuna. Aklınıza yatanlar olursa ufak misli şekillerde, takiplik şekillerde sizler de bu heyecana ortak olabilirsiniz. Umarım güzel bir gün geçer ve başlayalım programımıza. Abone olmayan değerli dostlarımız var. Bizleri yüzde ellinin üzerinde abone olmadan takip eden değerli dostlarımız var. Eğer programlarımızı da beğeniyorsanız sizler için çıkarmış olduğumuz bu bilgileri, futbol doğrultusunda çıkarmış olduğumuz bilgileri beğeniyorsanız, yorumlarımızı beğeniyorsanız abone olarak da takip edebilirsiniz programımızı. Çok teşekkür ederim şimdiden. Tabii ki de eleştirileriniz varsa her bölümde söylüyorum. Dislike butonuna basarak hemen yorumlar kısmına, aşağıda bulunan yorumlar kısmına da görüşlerinizi aktarabilirsiniz. Evet, başlayalım mücadelelerimize. Bayern Münih ile Lazio oynayacak sevgili dostlar. Tabii günün önemli karşılaşmalarından bir tanesi değilmiş gibi gözüküyor. Çünkü Bayern Münih ilk mücadelede zaten Lazio'yu elemeyi başardı ve bu karşılaşmada tamamen iki takım açısından da kasaları doldurmak amacıyla bir mücadele oynanacak ve vitrin bir mücadele tabii ki de Avrupa'da iki takım da kendini yine futbol kamuoyuna göstermeye çalışacak. Tabii bu önem çerçevesinde mücadelenin gerçekleşebilme ihtimali olduğundan dolayı ana kuponlara önermediğim bir mücadele olacak ama tabii çok fazla üzerinde durmak istemiyorum iki takımın oynamış olduğu futboldan. Karşılaştırma yapmak istemiyorum açıkçası. Neden? Çünkü bir tarafta Bayern Münih var, diğer tarafta ise Lazio var ki Lazio'nun da son dönemde özellikle Serie A'da o yukarıdan koptuktan sonra oynamış olduğu futbolu siz değerli dostlarımız da, siz değerli futbol severler de takip ediyorsunuzdur. Çok kötü bir savunma futboluyla birlikte devam ediyor Lazio ve ilerideki önemli oyuncularını tabii ki de yine skor konusunda iyi kullanabilen takımlardan bir tanesiymiş gibi gözüküyor ama yine bu karşılaşmada Bayern Münih karşısında ben çok fazla tutunabilme ihtimallerini açıkçası görmüyorum ve bu karşılaşmanın bir formalite icabı oynanan ikinci ayak mücadelesi olsa bile ben mücadeleyi Bayern Münih'in normal futboluyla, kendi futboluyla oynayabileceğini düşünüyorum. Belki sizler de o şekilde düşünüyorsunuzdur. Yani Lewandowski, Müller, onun dışında Gnabry ve Sané ile birlikte Bayern Münih'in başlayacağını düşündüğümde ben bu oyuncuların pek fazla Lazio kalesine gitmekten çekinmeyeceğini, çok fazla hücum yapacaklarını düşünüyorum. Hans Flick de o şekilde bir talimat verecektir düşüncesindeyim takım oyuncularına. O yüzden ben bu mücadelede riskli bir tercihe gideceğim ve bir altmış ikilik oran varken, hazır bir altmış ikilik bir oran varken Bayern Münih'in mücadeleyi üç sıfır veya üç bir ayarında kazanabileceğini düşünüyorum. Yani bu mücadelede Lazio'da eksik olmamasına rağmen bir geri dönüş beklemiyorum ben. Yani Allianz Arena'da tabii ki de Bayern Münih'e karşı oynamak her takım için, özellikle Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorsanız her takım için çok zordur. Şampiyonlar Ligi Bayern Münih gibi takımların ligi olduğundan dolayı bu karşılaşmayı Bayern Münih'in bayağı bir ciddiye alacağını ve yine handikaplı bir şekilde kazanabileceğini düşünüyorum. Yani bu oran değer diye düşünüyorum ben. Onun dışında kaçamak tercihlere gitmedim bu mücadelede. Üsttür, alttır, Bayern Münih şu kadar atar. Bunları değerlendirmek bence mantıksız olacaktır. Ben Bayern Münih'ten farklı bir galibiyet bekleyeceğim bu mücadelede. Sizlerin de aklına yetiyorsa, benim gibi düşünenler varsa değerlendirme yapabilirler. Diğer mücadelemize geçelim. Şampiyonlar Ligi'nde ilk mücadelesini doğru bir şekilde tahmin edebildiğimiz ve sadece Chelsea'nin golüyle yırttığımız rövanş mücadelesini değerlendireceğiz. Chelsea ile Atletico Madrid oynayacak Stamford Bridge'de. Londra'da oynanacak bu mücadele. Tabii Atletico Madrid'den bahsederek başlayalım isterseniz. Şampiyonluk yolunda La Liga'da devam ediyorlar yollarına. Tabii son Getafe deplasmanında özellikle bir Madrid derbisi olması nedeniyle de biraz daha farklı bir futbol oynamışlardı. Mental olarak da sıkıntı yaşadıkları bir mücadeleydi. Rakip on kişi kalmasına rağmen özellikle Dembele'nin kaçırmış olduğu gollerden sonra işte bir tane de Suarez'in kaçırmış olduğu bir direkten dönen top vardı. Bu pozisyonların kaçmasıyla birlikte mücadelenin berabere bittiğini söyleyelim ama Getafe'nin de zaman zaman yine Atletico Madrid kalesinde tehlike yarattığını da söyleyebiliriz. Şimdi tabii lig ve Şampiyonlar Ligi'ni bir arada götürmek her takım için kolay değil. Atletico Madrid için özellikle bu sene Real Madrid'in önünde gitmesinden dolayı ligde yaşamış olduğu bazı dezavantajlar da var. Psikolojik olarak dezavantajlar da var. Bununla alakalı Simeone'nin de yapmış olduğu önemli açıklamalar vardı İspanya basınına. Şimdi karşılaşmayı değerlendirme altına aldığımızda iki takımın da kapalı futbolla birlikte oynayabileceğini söylememiz tabii ki de mümkün. Özellikle Tuchel takıma geldikten sonra daha defansif kurguyla birlikte Chelsea'nin kalesinde gol görmesini istemeyen bir hoca ve buna göre planlarla birlikte karşılaşmalarda oyuncularına direktif veriyor ve zaten istemiş olduğu şekilde de Chelsea'nin bir yükselişte olduğunu söyleyelim. Yani kalesinde çok fazla gol gören bir Chelsea görmüyoruz son dönemde. Keza yine aynı şekilde Atletico Madrid tarafından da bunları söyleyebiliriz. Ama La Liga maçlarını anlatırken siz değerli dostlarıma Atletico Madrid'den de şu yönde bahsetmiştim. Programlarımızı daha önceden izleyenler bunları zaten hatırlayacaklardır. Hemen kısa bir şekilde özet geçeyim. Atletico Madrid'in bu seneki oyuncu profilleri, yani geçtiğimiz sezonki tabii ki de yine Simeone'nin takımı Aynı sistemle oynuyorlar vesaire ama oyuncu profillerinden kaynaklı olarak takımın biraz daha hücum oynayabilme kabiliyeti var. Yani bunu neden söylüyorum? Siz ne kadar isterseniz isteyin Atletico Madrid'li oyuncuların rakip kaleye gitmesini engelleyemiyorsunuz. Zaten Simeone'nin de yine bakın sezon başında, hatta sezon ortasında bunlarla alakalı yapmış olduğu önemli açıklamalar vardı. Biraz daha ofansı iyi oynayan bir oyuncu grubuna sahibiz diye bir açıklaması vardı. Şimdi tabii ilk mücadeleyi evinde kaybettiklerinden dolayı bu mücadelede biraz daha ofansif oynayacak taraf Atletico Madrid olacak. Ama ben yine Tuchel'in o ikinci bölgeyi iyi kapatabileceğini, ilk maçtaki gibi iyi kapatabileceğini düşündüğümden karşılaşmanın bir sıfır veya bir bir geçebilme ihtimalini görüyorum ve Şampiyonlar Ligi kuponu oluşturacaksak şöyle bir kupon oluşturmamız gerektiğini düşünüyorum. Hemen ekrana verelim. Yani bu karşılaşmadan ben alt tercihini bekliyorum. iki buçuk gol altı tercihinin çıkabileceğini düşünüyorum. Chelsea'nin skoru maç genelinde tutmaya çalışacağını, erken dakikalarda bir Atletico Madrid golü gelse dahi Tuchel'in takımını çok fazla ileriye çıkarabileceğini düşünmüyorum. Çünkü Atletico Madrid eğer ikinci golü bulursa Londra deplasmanında işte o zaman Chelsea'nin elenmesi gündeme gelecek. Hatta yine yüzde seksen civarında elenme ihtimali olacaktır diye düşünüyorum ben. Aynı işte Porto mücadelesine bir yorum yapmıştık. Öyle Porto eğer Torino'da bir gol bulursa Juventus'a karşı yüzde seksen zaten Juventus'u eler diye bir yorum yapmıştık. O tarz bir karşılaşmaymış gibi gözüküyor. Şimdi Şampiyonlar Ligi kuponumuza bir bakalım isterseniz. iki kırk üçlük bir kombin çıkardım ben. Çok öne çıkardığım bir kombin değil aslında. Yani ideal diyebileceğim bir kombin değil ama Şampiyonlar Ligi'nde bir kombin yapacaksak bunu yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Bayern Münih Lazio mücadelesinde ben Bayern Münih'in farklı kazanacağını düşünüyorum. bir altmış ikilik oranıyla üç bir gibi de bir skor bekliyorum açıkçası. Belki dört bir bile olabilir. Chelsea Atletico Madrid mücadelesinden de iki buçuk gol altı bekliyorum. Anlatmış olduğum nedenlerden dolayı böyle bir beklentim var. üç gol sesinin çıkma ihtimalini düşük görüyorum. Onun da oranı bir elli. Gayet güzel bir oranı var. Böyle bir kombin yaparsak söylemiş olduğum gibi iki kırk üçlük güzel bir kombin elde edeceğiz efendim ve geçelim İtalya Serie A'ya. Torino ile Sassuolo oynayacak. Hücum konusunda güzel karşılaşmaymış gibi gözüküyor bu mücadele. Çünkü Sassuolo tarafında da şu anda oynayacak olan as oyuncuların kadroda olduğunu görüyorum ben. Özellikle Boga, Berardi ve Caputo'dan çok fazla bahsediyorum sizlere. Geçen senenin de öne çıkan en önemli oyuncularındandı bu üçlü. Tabii Torino bu karşılaşmayı kesinlikle ama kesinlikle artık kazanması gerekiyor ki genelde deplasmanlarda takımların başına belalı olan Torino bu mücadelede iç sahada olmasına rağmen evet savunma yapacaktır. Ancak gol bulamaması halinde zaten artık ligin boyunun kısaldığını ve Torino'nun işlerinin gitgide zorlaşabileceğini söyleyebiliyoruz. O yüzden bence çok tipik bir karşılıklı gol var mücadelesi olarak bu karşılaşma özellikle ana kuponlarda bile değerlendirilebilir. Ben katıl butonunda yapacağım bir kombinde de bu karşılaşmayı karşılıklı gol var olarak değerlendirmeyi düşünüyorum. Aklınıza yatarsa sizler de değerlendirebilirsiniz. Tabii güçlü bir şekilde Torino'nun bu karşılaşmada savunma kurgusuyla, formasyonuyla sahada olacağını biliyoruz ama ileride Belotti ve Sanabria ile birlikte Torino'nun gol bulabilme ihtimali ki Sassuolo gibi bir takıma karşı yüksekmiş gibi gözüküyor. Oran da gayet güzel. bir elli civarında bir oran var. Bir diğer mücadelemize geçelim. Bundesliga ikiden seçtim bu karşılaşmayı ve yine önemli notlar var. İsterseniz M B S bir olarak da yine tek maç olarak da değerlendirebiliyor iddaa severler.
Regensburg'la Fürth oynayacak ki deplasmanın krallarından bir tanesi Fürth biliyorsunuz. Aynı kendi ligimizde Fenerbahçe nasıl deplasmanlarda daha etkili oynayıp üç puan almayı başarıyorsa Fürth de yine Almanya Bundesliga ikinin deplasman krallarından. Yani bu karşılaşmayı da deplasmanda oynayacaklarından dolayı aslında bültene aldığımı siz değerli dostlarıma tekrarlayayım. Şimdi Regensburg nasıl bir takım? Hemen ondan kısa bir şekilde bahsedelim ve bu karşılaşmadaki tercihimi neden aldığımı kısa bir şekilde açıklayayım sizlere. Yani açıklamak durumundayım çünkü. Regensburg çok dengeli bir takım. Bir kere mücadelelerini öncelikli olarak kaybetmemeye çalışan bir takım ki şu andaki performanslarına baktığımızda son altı yedi mücadelesine baktığımızda birçok beraberlik aldığını görebiliyoruz ve kalelerinde vermiş oldukları gol pozisyonu sayısı benim için her zaman çok önemli. Bu detayları da çok fazla incelediğimden dolayı ben hazır evlerinde böyle Fürth gibi bir takımla oynayacaklarından dolayı kalelerinde gol pozisyonu verebilme konusunda yine bu karşılaşmada aciz kalabileceklerini düşünüyorum ve farklı bir not var demiştim. Hemen onu da aktarayım sizlere. İki takımın teknik direktörleri arasında özellikle Fürth teknik direktörü Stefan Lettl'ın Regensburg teknik direktörü Selim Begovic'e göre üstünlüğü bulunuyor. Yani bu iki teknik adamın arasında oynanan son üç mücadelede Stefan Lettl'ın önde olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz ve buna bağlı olarak da aslında ben tahminimi biraz daha sağlamlaştırdığımı düşünüyorum. Yüksek orandan bu karşılaşmada ben deplasmanda Fürth galibiyeti bekliyorum ancak bu Fürth galibiyetinin dört buçuk gol altında gelebileceğini düşünüyorum. Bunun da nedeni Regensburg'un oynamış olduğu biraz savunma futbolundan dolayı. Regensburg bu mücadelede ya bir sıfır kaybedebilir ya da iki birlik skorla kaybedebilir diye düşünüyorum. Düşük skorda bir kayıp verebileceklerini düşünüyorum. Aynı fikirde olanlar yine bu karşılaşmayı da yüksek orandan tek şeklinde, M B S bir şeklinde değerlendirebilirler. Ve geçelim Championship'e. Kendi ligimize geçelim. Wycombe'la Barnsley oynayacak. Geçtiğimiz bültende hatırlayacaksınız Wycombe'ı değerlendirme altına almamıştım. Çünkü artık sürpriz yapabilecek kıvama geldiğini sizlere bir önceki programımızda da aktarmıştık ve iyi ki de girmediğim mücadelelerden bir tanesiydi. Wycombe o beklediğimiz çıkışlarından bir tanesini geçtiğimiz mücadelede Preston karşısında yapmayı başardı. Şimdi ise Barnsley gibi bir takımla oynayacaklar. Onlar da geçtiğimiz haftada bizleri aslında yanıltan bir skor aldılar. Yani minimum bir birde ya da iki birde kalabilecek bir mücadele olarak değerlendirmiştik geçtiğimiz Barnsley mücadelesini, ancak karşılaşma sıfır sıfır sona ermişti. Pozisyonlu bir mücadele mi? Tabii ki de pozisyonlu bir mücadele ama beklediğimiz tarzda çok net gol pozisyonlarının olduğu bir karşılaşma değildi. Şimdi Barnsley'nin kazanmak zorunda olduğundan dolayı ve rakibine göre biraz daha kuvvetli olduğundan dolayı artık ben Wycombe hazır sürprizi de yapmışken bu karşılaşmada kaybedebilir diye düşünüyorum ve Barnsley'nin geçtiğimiz hafta yapmış olduğu puan kaybını bu hafta telafi edebileceğini düşünüyorum. Tabii kadroları da yine karşılaştırdım ben. İki takımın kadrosunu karşılaştırdığımızda sadece savunma yaparak karşılaşmadan puan almaya çalışacak olan Wycombe'ın bu mücadelede ciddi anlamda zorlanabileceğini düşünüyorum. Yine çok güzel bir oranı var. Bu mücadelenin Barnsley galibiyeti bir altmış değerli dostlar. Özellikle M B S iki kuponlarda yine bence çarşamba günü kullanılabilir bir tercih olarak öne çıkıyor. Diğer karşılaşmaya geçelim. Nottingham Forest ile Norwich oynayacak. Şimdi tabii katıl butonumuzdaki arkadaşlarımız, özellikle yüksek oranlı paketimizde olan değerli dostlarımıza ben Norwich City'nin iki bir civarında mücadeleyi kazanabileceğinden yana bir yorum göndermiştim ve karşılaşmaya handikap sıfır, yani üç yirmilik orandan tek başına da bir tercih yapılabileceğini değerlendirmiştim. Yüksek orandan yine oynayıp kazanan arkadaşlarımız bizlere ulaştılar. Tabii bültenime almadım. Neden almadım? Çünkü Norwich'in gerçekten inanılmaz bir serisi var. Yani Norwich artık bir yerde patlayacak. Şampiyonluk yolunda da çok ciddi anlamda ikinci takıma da fark atmış durumda gözüküyorlar. İşte o takılabilecekleri mücadelelerden bir tanesi Nottingham Forest mücadelesi olabilir diye düşündüm ve bu karşılaşmayı ben siz değerli dostlarıma sürpriz mücadelelerden bir tanesi olarak yorumlayacağım. Yani açık ara tabii ki de Norwich yine favori şeklinde gözüküyor bu mücadelede ama ben Nottingham Forest'ın yine kadrosuna da hakim olduğumdan dolayı tabii ki de savunma oynayacaklar ama geçiş oyununu, özellikle öndeki üçlüyü yine iyi bir şekilde kullanabileceğini düşündüğümden dolayı golünü değerlendirdim sevgili dostlar. Nottingham Forest bence bu mücadelede gol atacaktır. Hem de bir kırk oranıyla yine M B S iki kuponlarda, iddaa kuponlarında veya farklı yapılabilecek alternatif kuponlarda karşılaşmanın bence değerlendirilmesi gerekiyor. Sizler de benim gibi Nottingham Forest'ın bu mücadelede Norwich tarafına problem yaratabileceğini düşünüyorsanız değerlendirme altına alabilirsiniz. Tabii Pukki ve Buendia oynayacak mesela Norwich tarafında. Yani bu iki oyuncudan Norwich'in ne kadar büyük bir katkı aldığını sizler benden daha iyi biliyorsunuz. Sanırım yirmiden fazla, hatta otuza yakın bir skor katkısı aldı bu iki oyuncudan Norwich City. Ama ne söylemiş olduğum gibi Norwich City'nin bu kadar fazla karşılaşmalarını kazanmasının bir sonu olmalı ve ben bu karşılaşmanın yakından takip ettiğim Nottingham tarafından yapılabileceğini düşünüyorum. Yani Norwich'in bu mücadeleyi kazanamayacağını düşünüyorum. Bir birlik skorda aklımdan geçen skorlar değerli dostlar. Bir diğer mücadelemize geçelim. Birmingham'la Reading oynayacak. Yine takımlarımızdan bir tanesini ağırlayacak Birmingham evinde ve küme düşme potasında zaman zaman istemiş olduğu futbolu oynayarak almış olduğu puanlarla, sürpriz puanlarla öne çıkan Birmingham şimdi playoff potasındaki önemli takımlardan bir tanesiyle oynayacak. Tabii ki de bu mücadelede Reading çok öne çıkıyormuş gibi gözüküyor ama ben Birmingham'ı da yine çok fazla yabana atmamak gerektiğini düşünüyorum. Evet, onların da işi artık çok zormuş gibi gözüküyor. Ancak savunmayı çok iyi yapamayan, bakın Reading'den her zaman şu yönde bahsediyorum. İlk yarılarda çok tempolu bir şekilde başlıyorlar. Rakip kalede ilk yarı itibariyle özellikle on beşinci dakikadan sonra çok fazla gol pozisyonuna girebilen bir takım oynamış olduğu kurguyla birlikte. İşte zaten bu yüzden bu karşılaşmada ben Reading'in mücadeleyi kazanamama ihtimalini de görüyorum. Tabii ki de kazanırsa sürpriz olmaz ama kazanamama ihtimalini de görüyorum ve Birmingham'ın atacağı bir golden dolayı korkum var, çekincem var. Tam da iki üç gol aralığında bir karşılaşma beklediğimi bu doğrultuda siz değerli dostlarıma aktarayım ben. bir altmış beşlik oranı var yine, bence günün, çarşamba günün en güzel iki üç gol karşılaşmalarından bir tanesiymiş gibi gözüküyor. Yine aklınıza yatarsa Değerlendirme yapmak sizin elinizde. Blackburn Rovers ile Bristol City oynayacak. Bu karşılaşmayı da şu yönden değerlendirebiliriz. Tabii iki takımdaki sakatlıklar öncelikle benim çok fazla dikkatimi çekti. Blackburn Rovers tarafına baktığımızda tam dokuz tane oyuncunun sakat olduğunu görüyoruz ve bu dokuz oyuncunun üçü az kadrodan, yani on birde oynayan oyuncular. E, öbür tarafta yine Bristol City tarafına baktığımızda orada da çok ciddi sakatlıklar var ve oradaki sakatlıkların sayısı da yine on civarında. Bu on sakatlığında üç tanesi yine on bir oyuncusu. Tabii bu kadar fazla sakatlığın olmasından dolayı belki iki takım da istemiş olduğu futbolu sahaya yansıtamayabilir. Ancak şu var, iki takımın da playoff umudu kalmadı ve ligden düşme durumları da bana göre yok. Yani oynamış oldukları bu dengeli futbol neticesinde iki takımın orta sıralarda Championship'i tamamlamasını bekliyorum. Ben bu doğrultuda bir değerlendirme yaptım. Zaten Blackburn Rovers'ın ne kadar hücumcu bir takım olduğunu Championship'te ve genç bir takım olduğunu her programımda siz değerli dostlarımıza anlatmaya çalışıyordum ki şimdiye kadar problem yaşamadık Blackburn Rovers açısından. O yüzden bu mücadelede ben Blackburn Rovers'ın Bristol City karşısında gol bulabileceğini düşünüyorum ama çok hücum oynadıklarından dolayı hazır Bristol City'nin de yine son dönemdeki performansı iyi gidiyorken kalelerinde gol görebilme ihtimalinde değerlendirdim. Championship'te çıkarmış olduğum tek karşılıklı gol var mücadelesi bu karşılaşma. Onun da oranı çok güzel. Değerli dostlar, bir altmış beşlik orana sahip, yine alternatif kuponlarda özellikle değerlendirilmesi gereken bir mücadele olarak değerlendiriyorum. Son karşılaşmamız Sheffield Wednesday ile Huddersfield oynayacak. Sürpriz beklediğim mücadelelerden bir tanesi. Neden sürpriz bekliyorum? Çünkü Sheffield Wednesday son karşılaşmasında da Norwich City karşısında da özellikle öne geçmiş olduğu mücadelede iki birlik skorla ilk yarı bir bitti, ikinci yarı iki bitti. iki birlik skorla kaybetti ve o karşılaşmayı da yine takip edenler varsa ki ben kırk beş dakika kadar takip edebildim. Sheffield Wednesday ile oyuncular arasında ciddi bir iletişim problemi var. Yani araştırdım biraz, baktım haberlere ama teknik direktörle mi alakalı veya yönetimsel bir problem var mı diye araştırmaya çalıştım. Herhangi bir şey bulamadım ama Sheffield Wednesday bize mücadeleyi izlerken öyle bir izlenim aktarıyor ki bu oyuncular arasında ciddi anlamda bir problem varmış gibi anlıyoruz biz. O yüzden ben Huddersfield'i ağırlayacakları bu mücadelede yine problem yaşama ihtimallerini yüksek görüyorum. Tabii Huddersfield özellikle deplasmanlarda değerli dostlar rakibi çok fazla kapatmayı tercih eden bir takım ve bu karşılaşmayı kaybetmemek zorunda olduklarından dolayı ligde kalabilmek adına mücadeleyi kaybetmemek durumunda olduklarından dolayı bir kere skor istemeyecek Huddersfield tarafı ve zaten sürprizleri de çok fazla yapan bir takım olduğundan dolayı da bu karşılaşmanın iki buçuk gol altında kalması ve Huddersfield tarafından kazanılabilme ihtimalini yüksek görüyorum ben. Özellikle sistem kuponları için Huddersfield'in böyle bir sıfır veya iki sıfırlık galibiyetleri bence değerlendirilebilir. Onun da oranı iki elli beş civarında salı akşamüstü itibariyle. Dediğim gibi ideal olarak da iki buçuk gol altı bence bu mücadelede en güzel yapılacak tercih olacaktır. İsterseniz bir kombin de aktarayım sizlere, bir kombin de aktarayım. Diğer kombinlerimizi yine katıl butonundan bizlere destek veren sevgili dostlarımıza zaten farklı farklı aktarmaya çalışacağım. Tabii bu anlatmış olduğum mücadeleler içerisinden yine katıl destekçilerimize bu karşılaşmaları çıkardığımızı söyleyelim. Ekstra herhangi bir şey çıkartmıyorum. Sizler de katılmak durumunda değilsiniz. Kendi tercihlerinizle tabii ki de yine güzel kuponlarla kazanç elde edebilir ve bizlere mesajlarınızı gönderebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum bunun için ve beğenileriniz için tekrardan. Wycombe Barnsley mücadelesine maç sonu iki dedim ben. bir altmışlık oranı var. Sheffield Wednesday Huddersfield mücadelesinden de iki buçuk gol altı tercihi bekliyorum. Tabii sürprizin ne olduğunu az önce detaylı olarak anlatmaya çalıştım. Böyle bir Championship kuponu yaparsanız çarşamba günü iki kırk civarında bir oran alacaksınız. İzlediğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum efendim. Göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan, bizlere ayırmış olduğunuz zamandan dolayı hakkınızı helal edin bu konuda. Bir sonraki programda tekrardan görüşmek dileğiyle. Lütfen ama lütfen kendi bütçenizi bozacak, sosyal çevrenizi etkileyecek veya ailevi problemler yaşatacak misli oyunlarınızdan uzak durun değerli dostlar. Sağlıkla kalın efendim, hoşça kalın.